Hepinize merhaba arkadaşlar, İddalı TV kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 17 Mart 2019 Pazar İddaa Bülteni'nden sizler için 7 tane mücadele yorumlayacağım. Hemen yine videomuza geçmeden önce önemli kısa duyurularımı ve hatırlatmalarımı yapayım. Özellikle aramıza yeni katılan takipçilerimizin buraları geçmemelerini rica ediyorum arkadaşlar. Birinci duyurumuz Instagram sayfamızda devam eden ve çarşamba günü son bulacak olan forma çekilişimizle ilgili. Zaten uzun bir zamandır, 1,5 aydır yaklaşık sürüyordu arkadaşlar ve istenilen katılıma nihayet ulaştık. Peki nasıl katılabilirsiniz son günlerinde olan bu çekilişe? Açıklama kısmındaki Instagram linkinden sayfamıza giriyorsunuz. Sayfayı takip ediyorsunuz. Orada ilk gönderiyi beğeniyorsunuz ve gönderinin yorum kısmına katılıyorum yazıyorsunuz. Yapmanız gereken sadece bunlar arkadaşlar. Bir diğer ve son duyurum ise burada 2 aydır yaklaşık sizlere videolu olarak analizler yapmaktayız ve çok da güzel geri olumlu dönüşler almaktayız. Bundan dolayı hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Biz kendi ortamımızı biraz daha geliştirmek adına WhatsApp ve Telegram olmak üzere iki ayrı mecrada gruplar kurduk arkadaşlar. Telegram'da hem yasal bahis kombine hem de canlı bahis oynayan arkadaşlarımız için canlı bahis gruplarımız var. İki grubumuz da tamamen ücretsiz. Açıklama kısmında linki bulunuyor arkadaşlar. WhatsApp'ta tek bir grubumuz var. Orada da yine kendi yaptığımız kuponları atıyoruz. Maçlarla ilgili fikir alışverişinde bulunuyoruz. Çok da güzel bir ortam var. Açıklama kısmındaki linklerden tamamen ücretsiz olarak gruplarımıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Bu duyurularımı yaptıktan sonra dilerseniz ilk mücadeleme geçeyim. Bu videoyu cuma gece saat 12'yi çeyrek geçeden çekiyorum. Bundan dolayı kısık konuşmaya çalışacağım elimden geldiğince. İlk mücadelemiz İngiltere Premier Lig'den saatler 17.15'te başlayacak olan mücadelede ligden düşmenin en büyük adaylarından biri olan Fulham evinde Liverpool'u ağırlayacak arkadaşlar. Videoda ara ara kesik kesik gelebilir sesim. Bazen internetim gidiyor ve durdurup videoyu tekrardan başlatmak durumunda kalıyorum. Hemen iki takım bir yakından inceleyelim dilerseniz. Ev sahibi Fulham 30 mücadelede topladığı 17 puan ile şu anda 19. sırada ve düşmenin en büyük adaylarından bir tanesi ne yazık ki matematiksel olarak hala şans sürse de %95 oranında düşmeyi garantiledi arkadaşlar. Fulham'da şöyle bir istatistik var ki son 10 lig maçında yalnızca ve yalnızca bir galibiyet almış arkadaşlar Brighton'a karşı. Geçtiğimiz haftada deplasmanda oynadığı Leicester City mücadelesinden 3-1 mağlup ayrıldığını görüyoruz. 30 mücadelede 28 gol atıp 68 gol yediğini görüyoruz. Maç başına yine ortalama 1 gol atabilen bir takım arkadaşlar. İkinci yarı, ikinci devre özellikle daha çok gol atmaya başladılar ve maç başına 2 golden fazla gol yiyen, savunması çok eksik bir takım arkadaşlar. Fulham dediğimiz gibi de bu sene büyük bir ihtimalle düşecekler zaten. Hemen ev sahibi deplasman takım daha doğrusu Liverpool'a bakalım. 30 mücadelede topladığı 73 puan ile şu anda lider Manchester City'nin 1 puan arkasında yer alıyor arkadaşlar. Liverpool uzun süre boyunca liderliğini sürdürdü ancak yine Manchester City'nin arkasına düştü ne yazık ki.
Onlar da geçtiğimiz hafta oynadığı lig mücadelesinde 4-2 evinde Anfield'da Burnley'i mağlup etmişti arkadaşlar ve Şampiyonlar Ligi'nde de harika futbol çıkarttığı mücadelede Münih'i Almanya'da 3-1 ile geçerek Şampiyonlar Ligi'nde de bir yandan devam ediyor arkadaşlar. Aslında elenmeleri onlar adına biraz daha iyi olabilirdi. Tamamen lige konsantre olmaları açısından, ancak orada da bir peri masalı yazmak istiyorlar açıkçası. 30 mücadelede 68 gol atıp 17 gol yediğini görüyoruz ki çok sağlam bir savunma hattının olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Liverpool her ne kadar Van Dijk'ın yanında Lovren gibi, Matip gibi bir isim de olsa yine de Van Dijk ve bekler gerçekten savunmayı çok iyi tutuyor ki orta sahada da Fabinho gibi, Keita gibi, zaten Henderson gibi, Lallana gibi çok önemli isimler var. Bundan dolayı az gol yiyen bir takım ve 30 maçta 68 gol attığını görüyoruz. Yine çok golcü bir takım olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Hemen bu mücadeledeki yoruma geçeyim dilerseniz ve son olarak şunu hatırlatayım ki ev sahibi Fulham'da stoper Mawson, Liverpool cephesinde ise yine stoper Joe Gomez bu mücadelede sakatlıkları nedeniyle forma giyemeyecek. Saatler 17.15'te başlayacak olan 145 kodlu Fulham Liverpool mücadelesinde benim birinci tercihim tabii ki 1.45 orandan handikaplı maç sonucu 2 olacaktır arkadaşlar. Ben Liverpool'un bu kadar kötü bir Fulham'a en az 2 fark atacağını düşünüyorum ve City'ye de birazcık gözdağı vermek için gövde gösterisi yapacaktır bu mücadelede. İkinci tercihim ise yine yüklü girenler için 1.15'ten Liverpool galibiyeti tabii ki, ancak değmez bir oranı var. Bundan dolayı dediğim gibi benim mücadeledeki tercihim arkadaşlar 1.45 orandan handikaplı maç sonucu 2 olacak. Yine düşük 3 liralık kuponlarınızda toplam gol sayısı 2-3'ü deneyebilirsiniz. Çünkü Fulham'ın ben gol atamayacağını düşünüyorum. Liverpool'un 2-0 3-0 gibi bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Hemen geçelim ikinci mücadelemize arkadaşlar. Saatler 22.45'te başlayacak İspanya La Liga'da. Real Betis evinde Barcelona'yı ağırlayacak arkadaşlar. Hemen iki takım bir yakından inceleyelim. Dilerseniz ev sahibi Real Betis 27 mücadelede topladığı 39 puanla 8. sırada yer alıyor ve Avrupa iddiaları onların da son sürat sürüyor arkadaşlar. 6. sıradaki Sevilla ile aralarında yalnızca ve yalnızca 1 puanlık bir farkın olduğunu görüyoruz. 27 mücadelede 31 gol atıp 32 gol yediğini görüyoruz. Tipik bir orta sıra takımı, her maç gol atabilen, gol yiyebilen bir potansiyele sahip bir takım. Geçtiğimiz hafta oynadığı Celta Vigo deplasmanından 1-0'lık bir galibiyet ile ayrıldığını görüyoruz arkadaşlar. Konuk ekip Barcelona artık bence şampiyonluk için önlerinde zaten hiçbir engel yok. Bu sene özellikle Real Madrid'in de bu kadar ligden kopmuş olması ve en yakın rakibi Atletico'ya 7 puan gibi önemli bir puan farkı açmış olması. Şimdi Barcelona büyük bir ihtimalle şampiyon olacak arkadaşlar. Valverde yönetiminde. Onlar da 27 mücadelede topladığı 63 puan. Ne dediğimiz gibi lider şu anda 27 mücadelede 69 gol atıp 26 gol yediğini görüyoruz. Yine çok ofansif, çok açık futbol oynayan bir takım arkadaşlar ki zaten kadro kalitesi olarak da ligde çok yakında takımlar yok Barcelona'ya. Bu yüzden normal karşılayabiliriz. Son oynadıkları lig mücadelesinde evinde oynadığı mücadelede Rayo Vallecano'yu 3-1 ile geçmişlerdi.
Ve hafta içi oynadığı Şampiyonlar Ligi mücadelesinde resmen bir şov sergilediler ve Lyon'u kendi sahalarında resmen sahaya gömdüler. 0-0'ın rövanşında 5-1'lik bir galibiyet alarak Şampiyonlar Ligi'nde aslında kurada şu anda çıkan Manchester United'da da birazcık gözdağı almış oldu bu arkadaşlar. Real Betis'te yine Lo Celso gibi, Canales gibi önemli isimler bulunduruyorlar kadrolarında. Real Betis cephesinde önemli sakat ve eksik görünmüyor arkadaşlar. Ancak Barcelona'da Rafinha, Dembele isimlerinin bu mücadelede forma giyemeyeceğini görüyoruz. Çok özür diliyorum. Real Betis ekibinde de iki tane eksik olduğunu görüyoruz. Junior Firpo savunma oyuncusu ve Guerrero bu mücadelede forma giyemeyecek arkadaşlar. Ancak ben Barcelona'nın yine rahat bir mücadele çıkaracağını düşünüyorum. Saatler 22.45'te başlayacak olan 156 kodlu Real Betis Barcelona mücadelesinde benim birinci tercihim 1.25 orandan maç sonucu 2 olacak. İkinci tercihim yine 1.25 orandan 2.5 gol üstü olacak arkadaşlar. Sistem kuponlarında bir 4-6 denemesi sanki yapabiliriz gibi geliyor bana. 2.05 orandan, ancak dediğim gibi bu mücadelenin sağlam bahsi maç sonucu 2 ve 2.5 gol üstü olacaktır. Sistem kuponlarınızda 2.05'ten 4-6 denemesi yapabilirsiniz. Hemen geçelim 3. mücadelemize. Elimden geldiğince artık kısa yorumlamaya çalışacağım. Çünkü daha 4 tane daha mücadelemiz var. Bundan sonra saatler 14.30'da başlayacak olan Serie A mücadelesinde Genova evinde şampiyon diyebileceğimiz Juventus'u ağırlayacak arkadaşlar. Hemen ev sahibi Genova'ya bakalım. 27 mücadelede topladığı 30 puanla şu anda 13. sırada yer alıyor ve düşmez de bu sene ligde, Avrupa'ya da gidemez. Orta sıralarda ligi bitiriyor ve pek bir hedefinin kaldığını söyleyemeyiz arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta oynadığı Parma deplasmanından 1-0'lık bir mağlubiyet almıştı. 27 mücadelede 32 gol atıp 42 gol yediğini görüyoruz. Yine gol atma sayısı tipik bir orta sıra takımını bize andırsa da aslında savunmasında çok fazla açık ve zafiyet verebilen bir takım Prandelli'nin ekibi arkadaşlar. Hemen Juventus cephesine bakalım. 27 mücadelede 75 puan topladı ve gerçekten 18 puan en yakın rakibine fark attığını görüyoruz Juventus'un arkadaşlar. Onlara da artık şampiyon diyebiliriz. Henüz ligde namağlup gidiyorlar ve inşallah da belki de böyle bitirecekler ligi arkadaşlar. 27 mücadelede 59 gol atıp 17 gol yediğini görüyoruz onların da. Yine çok golcü, ofansif ve açık futbol oynayan bir takım. Zaten ligde de kadro kalitesi olarak ve oyun olarak onlara yakın bir takım yok açıkçası. Bundan dolayı da çok az gol yediğini görüyoruz. Geçtiğimiz hafta evinde oynadığı Udinese mücadelesinde 4-1 galip gelmişti ve hafta içi oynadığı Şampiyonlar Ligi mücadelesinde tarihi bir geri dönüşe imza atarak Ronaldo'nun şov yaptığı mücadelede Atletico Madrid'i İtalya'da gömdüler açıkçası. 3-0'lık galip gelerek onlar da Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finalden yoluna devam ediyor arkadaşlar. Juventus ekibinde Sami Khedira, Douglas Costa ve Cuadrado isimlerinin bu mücadelede forma giyemeyeceğini Görüyoruz arkadaşlar. Ancak yine Juventus için rahat bir mücadele olacaktır. Saatler 14.30'da başlayacak olan Genova Juventus mücadelesinde benim açıkçası tek tercihim 1.40 orandan maç sonucu 2 olacaktır. Yine düşük misli kuponlarınızda 1.80 orandan toplam gol sayısı 2-3'ü deneyebilirsiniz. Ancak dediğim gibi bu mücadelenin sağlam bahsi kesinlikle ve kesinlikle Juventus galibiyeti olacaktır. Ben her şekilde kazanacağını düşünüyorum. Geçelim bir diğer İtalya mücadelemize. Saatler 22.30'da başlayacak olan ve benim de artık sabırsızlıkla beklediğim maçlardan bir tanesinde saatler 22.30'da başlayacak dediğimiz gibi Milan evinde San Siro'da Inter'i ağırlayacak arkadaşlar. Hemen iki takıma bir yakından bakalım dilerseniz. Ev sahibi Milan'da gerçekten işler çok yolunda gidiyor arkadaşlar. Sanki belli bir zamandan sonra bir peri geldi ve sihirli değneğiyle Milan'a dokunmuş gibi Gattuso'nun ekibi tamam sezona da kötü başlamamışlardı. Yine güzel başlamışlardı ancak son haftalarda gerçekten şaşırtıcı, çok güzel ve göze hitap eden bir futbol oynuyorlar ve şu anda 27 mücadelede topladığı 51 puanla 3. basamakta yer alıyor arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi potası iddiası bence Milan kesinlikle katılacaktır. Inter ve Roma arasında geçer arkadaşlar. Önümüzdeki sene inşallah hak ettikleri yer olan artık Şampiyonlar Ligi'ne uzun bir zamandan sonra katılacaklardır. 27 mücadelede 41 gol atıp 23 gol yediğini görüyoruz. Savunması sağlam olan bir takım ki zaten bu yediği 23 golü sezon başında kötü olduğu haftalarda yediğini görüyoruz genelde. Ancak dediğimiz gibi son haftalarda çok güzel futbol oynadıklarını söyleyebiliriz. Geçtiğimiz hafta çıktıkları Chievo deplasmanından 2-1'lik bir galibiyet aldıklarını hatırlatalım. Hemen Inter'e bakalım. Inter'de işler gerçekten kötü gidiyor arkadaşlar. Takım içinde bazı oyuncularla sıkıntılar yaşanıyor. Ve bu mücadelede işleri hem deplasmanda olmalarından dolayı hem de Miranda gibi, Vrsaljko gibi, Radja Nainggolan ve Icardi gibi çok önemli 4 eksiğinin bulunmasından dolayı gerçekten çok zor olacak arkadaşlar. Onlar da şu anda 27 mücadelede topladığı 50 puanla 4. sırada yer alıyor ve Roma ile bir çekişme içerisindeler. 27 mücadelede 40 gol atıp 22 gol yediğini görüyoruz. Geçtiğimiz hafta içeride oynadıkları Spal mücadelesinden 2-0 galip ayrılmışlardı arkadaşlar. Ve Avrupa Ligi'nde de Frankfurt'a karşı evinde oynadığı kötü futbol ile 1-0 yenilerek Avrupa Ligi'ne de veda etmişti. Artık onlar için tüm konsantrasyon lige verilecektir. Ancak başta saydığımız 4 tane eksik bu mücadelede Inter'i kötü etkileyecektir. Ve ben bu kötü gidişata bu maçta dur diyebileceğini düşünmüyorum. En azından bu kadar formda Milan karşısında arkadaşlar. Saatler 22.30'da başlayacak olan 155 kodlu Milan Inter mücadelesinde benim tabii ki bu mücadelede en sağlam gördüğüm bahsim 1.21 orandan 1-0 çifte şans olacaktır. Milan kesinlikle galip geleceğini düşünüyorum ama çok büyük bir aksilik olur da en kötü berabere biter arkadaşlar mücadele. Kesinlikle Inter cephesi bu mücadeleyi kazanamayacaktır bana göre. İkinci tercihim hemen 1.80 orandan toplam gol 2-3 olacaktır arkadaşlar.
Ve son tercih olarak sistem kuponu yapan arkadaşlar maç sonucu 1'i deneyebilir arkadaşlar. 2.20 orandan dediğim gibi sistemde maç sonucu 1 denenir. Ancak sağlam kuponlarda kesinlikle tercihim 1-0 çifte şans 1.21 orandan 3 liralık kuponlarda da bir 2-3 gol deneyebilirsiniz. Hemen geçelim 5. mücadelemize. Saatler yine 23'te başlayacak. Çok güzel bir mücadele. Paris Saint-Germain evinde son haftaların formda ekibi Marsilya'yı ağırlayacak arkadaşlar. Hemen iki takıma bir yakından bakalım. Ev sahibi Paris Saint-Germain. Onlar da artık şampiyon oldu diyebiliriz. 27 mücadelede topladığı 74 puan ile en yakın rakibi Lille'in 17 puan önünde liderliğini sürdürüyor arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta çıktıkları Dijon deplasmanından 4-0 gibi net bir galibiyet almışlardı. Zaten nasıl futbol oynadığını anlatmamıza gerek yok sanırım sizlere. Onlar da Şampiyonlar Ligi'ne veda etti. Kesinlikle tüm konsantrasyonları ligde olacaktır. Ancak dediğim gibi ligde de çok rahat olduklarını söyleyebiliriz. 27 mücadelede 83 gol atıp 15 gol yediğini görüyoruz arkadaşlar. Gol yedikleri gol açısından bir yorum yapmayacağım. Zaten savunmanın ne kadar etkili olduğunu biliyorsunuz. Ki hücum hattı da keza öyle. Çok önemli isimlerden kurulu bir takım arkadaşlar Paris Saint-Germain. Hücum gücünü tartışmamıza gerek yok. Konuk ekip Marsilya'da da son haftalarda işler yolunda gidiyor ve son çıktıkları 6 lig mücadelesinden 5 galibiyet 1 beraberlik aldığını görüyoruz. Geçtiğimiz hafta oynadıkları içerideki Nice mücadelesinden 1-0'lık bir galibiyet ile ayrılmışlardı. Onlar da Şampiyonlar Ligi potasını çok büyük zorluyorlar arkadaşlar. Lyon'la kıran kırana gidiyor mücadele. Artık Paris Saint-Germain'le Lille önümüzdeki sene %99 oranla Şampiyonlar Ligi'nde zaten Lille, daha doğrusu Paris Saint-Germain kesinlikle zaten orada da. Lille de büyük bir ihtimalle orada olacak. Lyon'la Marsilya arasında büyük bir çekişme sürüyor arkadaşlar bu konuda. Marsilya'da kötü bir dönem geçirdi ancak son haftalarda yine çok güzel futbol oynayarak açıldığını söyleyebiliriz. Özellikle ikinci devrede yapılan transferlerle birlikte arkadaşlar. 28 mücadelede 44 gol atıp 35 gol yediğini görüyoruz. Onlar da çok önemli isimlere sahip. Thauvin gibi, Balotelli gibi yine önemli hücum silahlarına sahip arkadaşlar. Saatler 23'te başlayacak olan 157 kodlu Paris Saint-Germain Marsilya mücadelesinde benim birinci tercihim 1.25 orandan 2.5 gol üstü olacaktır. İkinci tercihim ise 1.65 orandan karşılıklı gol var olacaktır. Ben 2-1 gibi 3-1 gibi bir Paris Saint-Germain galibiyeti bekliyorum açıkçası. Bu mücadeleden arkadaşlar dediğim gibi birinci tercihim 1.25 orandan 2.5 gol üstü olacak. İkinci tercihim ise tekrarlayalım, 1.65 orandan karşılıklı gol var olacak. Yine sistem kuponlarında 2.05 orandan bir 4 alt denemesi yapabiliriz gibi geliyor sanki bana, gollü bir mücadele olacaktır kesinlikle.
Hemen saçma reklamı atladıktan sonra 6. mücadelemize geçelim. Sondan ikinci mücadele. AZ Alkmaar sezonun flash takımlarından bir tanesi Ajax'ı ağırlayacak. Hemen iki takımı bir yakından inceleyelim dilerseniz. Ev sahibi AZ Alkmaar 25 mücadelede topladığı 44 puan ile şu anda 4. sırada yer alıyor. Onlar da kritik haftalardan geçiyor. 25 mücadelede 51 gol atıp 30 gol yediğini görüyoruz. Yine mücadele başına ortalama 2 gol bulabilen bir takım arkadaşlar AZ Alkmaar önemli bir hücum takımı olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle ileride Guus Til gibi, İdrissi gibi önemli hücum silahlarına sahip bir takım arkadaşlar ve önemli bir eksiği sakatı bulunmuyor. Bu mücadelenin tüm konsantrasyonu AZ Alkmaar takımında bulunacaktır. Onlar da geçtiğimiz hafta oynadıkları lig mücadelesinde PEC Zwolle deplasmanında 0-0'lık bir beraberlik almıştı. Aslında galibiyet alabilse üçüncülük yolunda çok önemli bir adım olacaktı ancak herkesin üst beklediği bir mücadele 0-0 bitmişti bildiğiniz gibi. Ajax ise gerçekten bence bu sene şampiyonluğu PSV Eindhoven'dan daha çok hak ediyor arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. 25 mücadelede topladığı 62 puanla şu anda lider PSV'nin 2 puan gerisinde yer alıyorlar. 25 mücadelede 88 gol atıp 21 gol yediğini görüyoruz. Ki maç başına 3 golden fazla bir ortalama demek. Bu gerçekten çok olağanüstü bir durum arkadaşlar. Konuk ekip Ajax'ta çok önemli bir isimin bu mücadelede forma giyemeyeceğini söyleyelim. Hakim Ziyech sakatlığından dolayı mücadelede olmayacak. Ancak zaten Dušan Tadic gibi, Klaas-Jan Huntelaar gibi, David Neres gibi çok önemli oyuncular onun boşluğunu dolduracağını düşünüyorum ben. Lafı fazla uzatmadan hemen tahminime geçeyim. Saatler 16.30'da başlayacak olan 478 kodlu AZ Alkmaar Ajax mücadelesinde benim birinci tercihim 1.20 orandan 2.5 gol üstü olacak. İkinci tercihim 1.40 orandan maç sonucu 2 olacak. Ajax bu kadar önemli bir mücadeleyi kesinlikle kazanacaktır. Ve son tercihim ise 1.90 orandan 4-6 olacak. İnşallah artı 7'ye gitmez diyelim yani. Çünkü 4-6 kesinlikle çok olası bir tahmin. Dediğim gibi bu mücadelenin sağlam bahsi çok yüksek misli kuponlarınızda 1.20'den 2.5 gol üstü ve 1.40'dan maç sonucu 2. Yine orta 3 liralık 5 liralık kuponlarınızda 1.90 orandan 4-6 golü deneyebilirsiniz arkadaşlar. İnşallah dediğimiz gibi artı 7'ye gitmez maç. Ve son mücadelemize geçelim. Fazla yorum yapmayacağım. Çünkü Moreirense tanıdığım bir takım değil arkadaşlar. Saatler 20.30'da başlayacak olan bu mücadelede Moreirense evinde Benfica'yı ağırlayacak. Ev sahibi Moreirense 25 mücadelede topladığı 42 puanla 5. basamakta yer alıyor. Onların da çok fazla Avrupa iddiası olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü önünde Sporting Lisbon ve Braga gibi çok önemli takımların bulunduğunu söyleyelim. Geçtiğimiz hafta oynadığı Maritimo deplasmanından 3-2'lik bir mağlubiyet ile ayrıldıklarını Görüyoruz arkadaşlar. Benfica ise konuk ekip Benfica 25 mücadelede topladığı 60 puanla şu anda averajda lider konumda arkadaşlar. Onlar da bildiğiniz gibi hafta içinden moralle Avrupa Ligi'nde çeyrek finale kaldılar arkadaşlar. Dinamo Zagreb karşısında ligde oynadıkları son Belenenses mücadelesinde 2-0'dan 2-2 beraberliğe verdikleri bir maç vardı. Ne yazık ki onlarda da ligde bir iki haftadır sakatlıklarından dolayı yalpalıyor ancak kesinlikle bu mücadeleden gol ve goller bulacaktır arkadaşlar. Benfica ekibinde Jardel, Conti, Salvio ve Seferovic gibi çok önemli eksikler var ancak ileride Jonas gibi, Rafa Silva gibi, Joao Felix gibi bu isimler onların boşluğunu dolduracaktır. Kesinlikle saatler 20.30'da başlayacak olan 559 kodlu Moreirense Benfica mücadelesinde benim birinci tercihim ve tek tercihim 1.35 orandan Benfica galibiyeti olacaktır. Maç sonucu 2 olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 17 Mart tarihinden sizler için 7 tane mücadele yorumladım. Video birazcık uzun oldu. Ancak dediğim gibi 7 tane maç yorumladım. Her birini 2-3 dakika en az yorumladığım için videonun uzun olması gayet normal. Bu konuda bizleri mazur görün arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız eğer hala abone olmayı, videomuzu likelamayı ve kanal bildirimlerini açmayı unutmayın ki video geldiğinde direkt olarak sizlere de bildirim gelmiş olsun. Hepinizi seviyoruz. Hepinize şanslı bahisler, bol şanslar. Dediğimiz gibi forma çekilişimiz çarşamba gece açıklanıyor. Son günler artık katılın katılın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, kendinize iyi bakın.